Burası Vietnam'da bir çeltik tarlası. Bir yanda pirinç hasat edilirken öte yandan veli nimet olarak görülen besili sıçanların tekinin dahi kaçmaması için düzenek hazırlanmış. Biçer döverden kaçan fareler can havliyle buldukları ilk boruya doluşuyor. Ey insanoğlundan korkacaksın sıçan kardeş. Seni bir boruya sokmuşsa devamında o boruyu da sana sokacaktır, bilmen gerek. Burası Tayland'da bir çekirge serası. Sezon öncesi doğadan toplanan dişi çekirgeler seraya bırakılarak çoğalmaları sağlanıyor. Her seferinde 500 kadar yumurta bırakabilen bu pire torbaları 3 ay gibi kısa bir sürede yumurtadan çıkıp yetişkinliğe ulaşıyor. Hasat zamanı gelince de itina ile toplatılıp file torbalara doldurulan çekirgeler özel tavalar ve bolca kızgın yağ kullanılarak pişiriliyor. Oh, nar gibi de kızardı mübarekler.
Abi! Vefa abi, beni ketenpereye getirdin.